Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Volkswagen Caddy'deyiz. Babam şoför koltuğunda. Hoş geldin babacığım videoya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar Zigana Dağları'ndan yukarı vurduk yine. Dedim böyle güzel bir video çekeyim size. Çünkü güzel oluyor buradan yukarı. Arabanın performansı her şey tam burada iyi belli oluyor. Ama artık tabii performansta da fazla şey yapamıyoruz. Biliyorsunuz bu yakıt zamları, dizele gelen zam, benzine gelen zam. Öyle değil mi baba biraz?
Evet, zamlar iyice bel bükmeye başladı.
Evet arkadaşlar, Allah sonumuzu <laughs> hayretsin. Bayağı zamlar geliyor. Yani bunu artık kimsenin yapacağı bir şey yok. Çünkü her geçen gün bu yakıta, elektriğe, doğalgaza vesaire zamlar gelecek zaten, o belli. Yavaş yavaş da galiba devletler elektriğe yüklenmek için şeyler de yapıyor sanırım. İnternette okuduğum şeylere dayanarak elektrikli arabalar da gelecek. Mesela baba sen düşünür müsün elektrikli araba?
Çoktan beri düşünüyorum ama istediğim tipte araba yok. Yani
Mesela TOGG biliyorsun Türkiye'de bayağı işler yapıyor.
ya güzel işler yapıyor da önce bir kendini göstersin, bir kendini bakalım.
Yani hala daha tam göremedik ama herhalde bu... Aynen.
Fiyat performansı nedir bu?
Fiyat konusu da çok önemli kesinlikle. Çünkü zaten Türkiye'de satılan araçlar belli. Alt segment çok fazla satılıyor. Şimdi bu segmentinde bir alt segment satılıyor. Atılıyorum Fiorino, Courier.
Evet.
Bu segmentte artık lükse giriyor arkadaşlar. Yani bir 2018 yılına baktığımızda bu arabalar 125 bin, 130 bin bandındayken şu anda bu araçların ikinci eli 230-240 bin liralara kadar dayanmış. Çünkü sıfırları çok para. O yüzden yani elektrikli arabada biraz rekabetçi bir şeyle girmesi lazım ki öyle değil mi baba, satılsın.
Evet, yani şimdi mazotun gerçi şeysi farklı, elektriğin farklı sürmedik ama sürdüğümüz zaman bakacağız ona da.
Yani herkesin şüphesi var baba bu çekme olayından falan.
Elektrikli nasıl bir şey var.
Senin de var değil mi?
İşte benim de var, benim de var.
İster istemez. Ama mesela bu Tesla'nın gibi falan olursa çok iyi gidiyor onlar.
Ya işte performans nasıl olur?
İnşallah öyle olur.
Bunun akü durumları kaç yılda, yani ne kadar zamanda biter?
Ha, pil ömrü, evet, kaç yıl. Şimdi mesela biz yeni nesili, bize işte Z kuşağı mı ne diyorlar?
Bu da çok önemli.
Bizim düşündüğümüz şey performans, güç ama siz tabii şeyleri düşünüyorsunuz. Bu yakıtı ne olur, arabanın uzun ömürlülüğü.
Evet, yani uzun zamanda biz
Arkadaşlar o konuda evet babamların nesli çok bilgili. Çünkü eskilerden beri yaşamışlar bu araba motor bitmeleri, dayanmaları. Şimdi biz günümüzde görmüyoruz çok fazla ama onlar çok bunları görmüş.
abi
Yani bu durumun çok farkındalar. O yüzden onlara direkt ideal yakıt mı, arabanın gücü şeyinden daha fazla arabanın uzun ömürlülüğü lazım.
herhalde ki bir arabayı aldın mı bir 10 sene içtiyse bineceksin.
Çok rahat binmek lazım ki sıfırdan alacaksın zaten.
Performans yerleri önemli.
TOGG sıfır gelecek muhtemelen.
Bu ne geçidi? Maçka Tüneli geçidi. 2773 kilometre. Ha, bu uzun şey.
Evet.
Direkt araba otomatik. Otomatik dedim baba farlar.
Evet.
Direkt otomatik zaten yandı. Görüyoruz. Şuradaki arkadaşlar gördükleriniz en soldaki koltuk ısıtma. Diğer sağ taraftaki de koltuk ısıtma, klima ayarları. Zaten teyip.
Yani şöyle gösterebiliriz ama.
Aynen. Koltuk ısıtma böyle açılıyor. Tek tek basarak basarak onu düşürüyoruz.
Şöyle düşürebiliyorsun.
Bakın. Aynen. Diğer tarafta baba aynı düşür istersen. Böyle arkadaşlar düşüyor. Güzel ya. Koltuk ısıtma kesinlikle çok yararlı bir şey yani.
Tabii hele de kış aylarında bir numara.
Kış aylarında böyle, çünkü araba ısınmıyor. Koltuk ısıtma hemen pat diye ısınabiliyor.
Evet.
Mesela ben şey de merak ediyorum baba, bu elektrikli arabalarda ısıtma, soğutma arabanın performansını ne kadar etkileyecek?
İşte onda
Menzilden ne kadar çalacak?
benzinden veya şeyden, elektrikten
Şimdi menzil hani oluyor ya elektrikli arabaların.
he, çekişlerde
Evet, menzili mesela atıyorum 300 kilometre atacaktı. Bu sefer aküyü açtım ben, ne kadar düşecek?
işte bu da var.
Mesela bu arabayla biz yakıt alıyoruz. Uzun yolda aşağı yukarı 1000 kilometre atıyor. Kaç, 60 litre midir bu araba? 60'tır muhtemelen.
Bilmiyorum da yani
Yani 60-62 falan alır herhalde. Öyle hatırlıyorum. Zaten yanlışsa yazarım burada ekrana. Yani bu arabalar 700-800 kilometre rahat atıyor şehir içi kullanımda. Elektrikli arabalar ne kadar bir menzil bize verecek?
tasarruf ne kadar sağlayacak ne yapacak?
Tabii böyle evden şarj etme olayları varmış. Böyle istasyonlar kurulmuş zaten İstanbul taraflarında vesaire. Bakalım nasıl olacak yani. Yavaş yavaş Türkiye'de geçişi sağlıyor. Yani Renault'un arabaları falan hep zaten görüyoruz. Ford'un arabaları. Ki babam herhalde elektrikli arabalarda Ford'a çok,
Ara. Yani onun arabaları oldukça daha
yani biz de baba zaten kaç nesil?
şey olarak
3 nesil Ford kullandık.
evet.
3 çeşit Ford kullandık daha doğrusu. Biz Ford'un arabalarını beğeniyoruz zaten.
Evet.
Ha, burayı diğer taraftan vermişler. Arkadaşlar bu yolda Sümele Manastırı'na gider zaten. Trabzon'da gezmeye gelenler, Trabzon'da olanlar burayı bilir. Ama bu Trabzon Gümüşhane arasındaki yol güzel. Yani tünel de gelecekmiş hayırlısıyla Allah'ın izniyle. Buradan gidip oradan veriyor. He, demek ki alt yolda bir çalışma var.
Yani
Evet. Orayı demek ki bir çalışma yapıyorlar. Bu tüneller otoyollara büyük katkısı var ya.
çok.
Şimdi bu bakalım TOGG'un motoru şeyi nasıl olacak? Ben onu çok merak ediyorum.
Yani bir çıkıp bir performans şeyleri diğerlerine bir bakalım, şey yapalım.
Tabii testlerini falan Ya var çünkü babamın kafasında, evet.
Allah izin ederse Fiyat aralığı nasıl, ne var? Yani bu da çok önemli bizim.
Ya şimdi arkadaşlar bu araba gerçekten az yakıyor bizim bu Caddy. Yani yazılımdan sonra hele yakıtı düştü ama yine de şu andaki yakıta baktığımız zaman arabalar fazla yakmıyor.
Tabii ki yakıt pahalı.
Yakıt çok pahalı. Yani ister istemez insanın kafasına geliyor elektrikli araba mı alsam? Şimdi uzun yolda biz bu arabayla 38-39 kuruş bandında dikkat etmeden gezebiliyoruz. Dikkat ettim mi en fazla herhalde 35 kuruşa düşer değil mi?
Yani 35 kuruşa düşer.
Onun altı çok zor.
Biz dün gelirken mesela uzun yoldan geldik.
Evet, dün uzun yoldan geldik İstanbul'dan.
Yani 130-135 bastığımız yerler oldu.
Evet.
Ama
Ama bence yani 35 kuruşun altı zor.
zor yani ona zaman
Yani sürekli 90'la çok dikkat ederek gideceksin falan, bilmiyorum olur mu 34 kuruş ama arkadaşlar 2.0 motorun yine de 38 kuruş yakması ideal çünkü teyzemler de bizdeydi. Mesela kuzenimin arabasını arada ben de sürdüm. 7,5 litreler şey bandındaydı. Biraz böyle dikkat ettik. En fazla 6.2'ye kadar düşürebildik. Bu arabada sanırım 5.6'lardan mı geziyordu?
5.3 idi ama evet,
5.3'tü, şu anda artmıştır muhtemelen. Ne kadar? 5.4 olmuş mesela.
5.4.
Daha yolları çıkıyoruz. Hani 5.4 cidden çok iyi bir rakam. Ama tabii ben sürdüğüm zaman arkadaşlar bayağı fark ediyor. Ben arttırıyorum yakıtı. Babam cidden o konuda işte eski nesil insanlar <laughs> bir de paraları kendi kazanınca.
Yani bu arabanın kalkışta yakıt artar.
Şimdi baba evet bak onu diyeceğim sana.
Bunu
Bir arkadaşlara olsun, bize olsun. Yani bu az yaktırma konusunda birkaç tüyo verirsen, çünkü yakıt çok pahalı artık.
yani çok,
20 lira koyup gezemiyoruz eskisi gibi.
evet, kalkış çok önemli.
Öğrenciyiz de.
Çok fazla önemli.
Çünkü
Yakıtı en çok artıran o. Bir anda gaza yüklenmek o yakıtı artırıyor. Onun için yani gideceğin yere göre kendini ayarlayıp duracağın yere göre önündeki çok çabuk gidip frene basıp durmaktansa yani frene yazık ona yazık ona göre ayarlı gitmek her zaman.
tabii frene de yazık. Böyle akıta akıta değil mi?
Yani hiç duymayacak araba. Vites değiştirdiğin zaman arabada ne debriyaj ya bir anda yüklenme olacak ne bir anda bırakma olacak.
Tabii debriyaj da çok şey.
Onun için her zaman her şeyin akarına bırakmak, motoru hiç yormamak her zaman önemlidir.
Zaten bu ilk kalktıktan sonra araba ekranda da gösteriyor. Yakıtı bayağı litre bakımından düşürüyor. Hatta arkadaşlar bak size şöyle göstereceğim. Telefonu elime alayım. Bakın şurada babam sürekli anlık tüketim olarak kullanır bunu. Orada çok dikkat eder mesela.
Yani ben ona çok dikkat ederim şey olarak.
Evet, orada şeyine çok dikkat ediyor onun.
Elimden geldiği kadar arabayı yormamak.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş böyle videomuzun sonuna doğru geliyoruz. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Babacığım sana da teşekkür ediyorum videoya katıldığın için.
Bir şey değil. <clears throat> Selamlar herkese.
Herkese selamlar olsun bizden arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay Ayyıldız ailesi.